Gösteriyor. Yeni bir haftaya size özel hazırladığımız haberlerimizle başlıyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Skywars oynayacağız. Şunu kapatalım.
Türkiye'nin dört bir yanında telafi eğitimleri devam ediyor.
Çok iyi oynadığım söylenmez ama tek başıma girdim.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, telafi etkinliklerine katılan öğrencileri yalnız bırakmadı.
<clears throat> Yani iki dakika oyun bitmeden ölüyorum.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, Gaziantep'te öğrencilerle buluştu.
Ama gelişirim ya.
Selçuk önce Akkent Spor Köyü'nü ziyaret etti. Burada çocuklarla oyunlar oynadı. Kaleye geçti. Okçuluk kulübünde ok attı.
Şu an arkada T R T çocuk oynuyor da.
Bakan Selçuk, Masal Parkı'ndaki bilim çadırını da ziyaret etti.
Hmm. Oradan ses gidiyordur geliyorsa.
Öğrencilerle birlikte deney yaptı. Bakan Selçuk, telafi programı kapsamında çocukların ihtiyacı olan birçok konuda ücretsiz eğitimlerin olduğunu belirtti. İsteyen öğrenciler bulundukları il ve ilçelere göre telafi eğitimine katılabilir.
Hileye bak, hileye, çok güzel hile. Admin dedi.
Ayrıntılı bilgiye telafiye ben de varım nokta meb nokta gov nokta tr internet sitesinden ulaşabilirsiniz.
Kardeşim hileyi bana da versene. Allah Allah. Oğlum hile kullanmayın şu oyunda.
Yüzmede başarı haberleri gelmeye devam ediyor.
Hadi. Ha.
Atletizmde yeni bir rekor kırıldı. Futbol ve tenis dünyasında final heyecanı vardı.
Tabii hile açarsan orada kolay öldürürsün tabii.
İşte haftanın spor gelişmeleri.
Avrupa Gençler Yüzme Şampiyonası'nda milli sporcu Merve Tuncel altın madalya kazandı. Merve Tuncel elde ettiği derecesiyle gençlerde Avrupa rekoru kırarak altın madalya elde etti. sekiz yüz metre serbest stil yarışında ise Yiğit Aslan şampiyonaya damga vurdu.
Bakın. Şunu herkes bilmez zaten.
Aslan, İtalya'nın başkenti Roma'da düzenlenen şampiyonada rekor kırarak altın madalyanın sahibi oldu.
Yani sadece benim oynadıklarım bilir eminim. Ben çok iyi okçuyum.
Aynı yarışı Mert Kılavuz ikinci sırada tamamladı.
Ondan, ondan.
iki yüz metre sırt üstünde ise Berke Saka gümüş madalyanın sahibi oldu.
Sen nereden geldin?
Milli yüzücülerimizi tebrik ederiz.
Ender Pearl mi çıktı? Arkadaşlar Ender Pearl aynen ya.
Bir diğer altın madalya ise atletizm branşından geldi.
Oğlum hileden başka bir, bir şekilde oynama yok mu?
Estonya'da yapılan Avrupa yirmi üç yaş altı atletizm şampiyonasında Tuğba Danışmaz ve Meryem Bekmez altın madalya kazandı.
Gördüm, oraya kadar uçtu, aşağıdan baktım.
Milli sporcu Meryem Bekmez, kadınlar yirmi kilometre yürüyüş finalinde Avrupa şampiyonu oldu. Milli atlet Tuğba Danışmaz, üç adım atlamada rekor kırarak Avrupa U yirmi üç şampiyonaları tarihinde altın madalya kazanan ilk Türk sporcu oldu.
Ha. Şimdi geldi diyor. Yine öldürecek. <laughs>
Diğer yandan İngiltere'de düzenlenen ve dünyanın en büyük dört tenis turnuvasından biri olan iki bin yirmi bir Wimbledon tenis turnuvası sona erdi.
Arkadaşlar burayı kimse görmedi.
Tek erkekler finalinde şampiyon Sırp Novak Djokovic, tek kadınlarda şampiyonsa Avustralyalı Ashley Barty oldu.
Kimseye paylaşmıyorsunuz videoyu. Tamam mı? Bu kısmına geçin diyorsunuz ya da.
Avrupa Futbol Şampiyonası yani Euro iki bin yirmi finalinde ise İtalya ve İngiltere karşı Karşıya geldi. Karşılaşma bir bir berabere bitince uzatmalara gidildi. Uzatmalarda da eşitlik bozulmadı. Penaltı atışlarında İtalya üç iki galip geldi ve elli üç yıl sonra Avrupa Şampiyonluğu Kupası'nı evine götürdü.
Dört gözle beklediğiniz yaz tatili nihayet geldi. Peki tatili daha verimli ve keyifli geçirebilmek için neler yapılabilir?
Oha.
Sizin için eğlenceli bir liste hazırladık.
Yaz tatilini doya doya geçirmek ister miydiniz? Uzun tatiller ailenizle birlikte pek çok aktiviteyi gerçekleştirmek için iyi bir fırsat.
Arkadaşlar ben böyle <laughs> yani ben böyle on, doğru konuşan yaşıyorum.
İşte eğlenceli etkinlik önerileri. Evde yeni bir projeye başlayabilirsiniz. Bu herhangi bir alanda olabilir. Kendi kutu oyununuzu tasarlayabilir, doğal malzemelerden sanat yapabilirsiniz.
Parti. Aa pardon.
Ailenizle birlikte evinizde küçük bir değişiklik planlayabilirsiniz.
Yay çıkarsa çok güzel olur.
Eski bir mobilyanızı boyayabilir, hatta isterseniz evin bir duvarını renklendirebilirsiniz. Eski oyuncaklar, el işleri gibi sizin için değerli eşyalardan kendi müzenizi oluşturabilirsiniz. Aile fertleriniz de sevdikleri nesnelerle müzenize katkıda bulunabilir. Mutfak her zaman ilgi çekici ve zengin bir oyun alanı. Büyüklerinizle birlikte yeni bir tarif deneyebilirsiniz.
Bekleyin, orada yol var ya, oradan gitmek isterler.
Balkon ya da bahçenizde bir sebze bahçesi oluşturun. Ektiğiniz bitkilerin haftalık olarak büyümelerini takip edebilirsiniz.
İyi olduğunu söylemiştim.
Orman ve korularda yürüyüş yapın. Yürüyüşlerde çantanızda not defteri, boya kalemleri veya büyüteç bulundurmayı unutmayın.
Üzgünüm.
Ailenizle birlikte çıktığınız bir geziyi ya da bir gününüzü anlatan belgesel hazırlayabilirsiniz. Akıllı telefon ya da kamerayla çektiğiniz görüntüleri video uygulamaları kullanarak düzenleyebilirsiniz. İlginizi çeken bir alanda kursa başlayabilirsiniz. Bu yabancı dil öğrenmek ya da farklı bir hobi olabilir. Son olarak okullarda devam eden telafi eğitimlerine katılabilirsiniz. Futboldan doğa yürüyüşüne, resimden halk oyunları, robotik kodlama, İngilizce gibi pek çok renkli etkinlik yaz boyunca sizleri bekliyor. İyi tatiller.
Eyvah.
Bugünkü sohbet bağlantımızın konuğu İstanbul'dan Ece Nuray.
Neyse, her yerde taş var.
Ececiğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Seni biraz tanıyalım.
İyiyim. Adım Ece, soyadım Nuray. Ee, dördüncü sınıfa gidiyorum.
Hı?
Ee, ondan sonra İstanbul'dan bağlanıyorum.
Haberin olsun açık da biri bağlandı.
Peki neler yapmaktan hoşlanırsın Ece?
Müziğe karşı ilgim var. Ondan sonra Böyle mutfakta, mutfakta bir şeyler yapmayı, böyle kurabiye yapmayı, tatlı, ne bileyim, böyle şeyler yapmayı seviyorum. E, ondan sonra resim çizmeyi seviyorum.
Annenden öğrendin değil mi?
Mesela tuvalin üzerinde resimler yapıyorum. Mimar Sinan Çocuk Üniversitesi Konservatuvarı'nda e, müzik bölümünde müzik bölümünü kazandım ve orada bir yıl eğitim aldım.
Kaç yaşındasın ki?
Peki senin gibi müziğe karşı ilgisi olan, yeteneği olan izleyicilerimiz için, e, bu sınava katılmak isteyenler için aynı zamanda neler tavsiye edersin?
on bir demişti sanki ya. on bir yaşında üniversite iyi değil mi sence? Bence mis gibi.
Ben böyle müzik kulağı geliştirdim. Ondan sonra e, ritim üzerine çalıştım birazcık.
Ben bir tane kelime söyle, ben istemeden müzik yapabilirim onu.
Ondan sonra böyle müzik dinledim bir süre.
Yani benim böyle bir özelliğim var.
Böyle çalıştım yani.
Bol bol müzik dinlemek, e, ritim çalışmak önemli diyorsun. Bunu tavsiye ediyorsun. Peki şimdi kazandın, bir yıl geçti. Yine merak edenler için sormak istiyorum. E, eğitim nasıl oluyor? Mesela neler öğrendiniz?
E, ksilofon öğrendik. Böyle e, öğretmenimiz bize öğretiyordu ve biz de böyle ondan duyarak çalışıyorduk.
Enstrümanla başladınız önce. Müzik enstrümanlarından. Tamam. Peki e, siz de çalmayı öğrendiniz. Not, e, nota öğrendiniz.
Evet, not öğrendik. Ondan sonra böyle ksilofon ilk başta çalmaya başladık. Sonra pandemi dolayısıyla falan bir şeyler çalışmadık.
Arkadaşlar ben geri gidiyorum.
Şimdi ara verdiniz. E, ne zaman başlayacak peki?
E, onun da bilgisi bize verilmedi.
E, şimdi başlayacağı zaman senin böyle gönlünden geçen ya da e, daha çok o konuda profesyonel olmak istiyorum dediğin bir e, alanlar var mı?
Bari tat şeyi var, baltası varsa şeyi taşı biraz zor kırsın diye.
E, mesela piyano çalmak istiyorum. Başka mesela e, böyle gitar çalıyorum.
Oradan atamazsın canım.
Çalmaya çalışıyorum.
Oha!
Bana abim öğretiyordu. Ben de ondan gördüğüm kadarıyla e, evde var bizim piyanomuz.
Arkadaşlar bunu herkese anlatın. Hiç anlatmayın ya. Hiç gerek yok.
E, oradan gitar çalıyorum yani.
Elma var mı? Normal elma.
Şimdi müzisyen, müzisyenlik güzel başladığında mutfakta da iyi olduğunu söyledin, resim de yapıyorsun.
Normal elma. Normal elma. Normal elma.
Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun Ece?
Oradan düşseydim çok kötü olurdu.
Büyüyünce doktor olmak istiyorum. Ama kararım da değişebilir.
Değişebilir. Hatta hepsini birden yapabilirsin bence.
Evet.
Şimdi biraz mutfağa geçmek istiyorum. Ee, mutfakta neler yapıyorsun?
Chest'ler yenilenecek.
Ee, şey waffle yapıyorum.
Oo, normal elma. Altın elma yapacağım da.
Waffle yaptım. Kurabiye yaptım. Daha başka bir şey yapmadım ama mesela annem evde kek yaptığında ona da yardım ediyorum. Böyle Mutfakta daha bunları yaptım ama daha çok şeyler yapacağımı düşünüyorum.
Bence de yaparsın. Harikasın Ececiğim. Ee, seni tanıdığıma çok memnun oldum. Sohbetimiz de gayet keyifliydi. Biz de bugünün anısına sana bir hediye gönderiyoruz.
Yedi tane altın elma. İyiymiş. Sekiz. Sevmeye başladım bak bu olayı.
Altıncı Robot Günleri bu yılda bilim ve teknoloji projelerine ev sahipliği yaptı.
Dokuz.
Festivale katılan öğrenciler farklı kategorilerde çalışmalarını sergiledi.
Oo, on altın elma.
Erzurum'da bu yıl altıncısı düzenlenen Robot Günleri büyük ilgi gördü.
Ne oluyor?
Erzurum Bilim Merkezi'nde yapılan festivalde en çok dikkat çeken projeler insansız hava araçları, tarım drone ve roketler oldu.
Oğlum artık Polatlar açım diye şey sunucuda çok gelişmişti. Şey yiyordu altın elma, ben de yiyeceğim herhalde.
Atatürk Üniversitesi öğrencilerinin tasarladığı tarım drone kendi kendine tohumlama ve ilaçlama yapabiliyor.
Arkadaşlar ve biraz önce ta buradan oraya nasıl olmuştum ben ya.
Yine öğrencilerin tasarladığı roket projesi uçuş testleri aşamasına geldi. Teknofest'te de yarışacak roketin Eylül'de Tuz Gölü'nden fırlatılması planlanıyor.
Arkadaşlar ikimiz kalmışız.
Festivalde ayrıca robotik kodlama öğrenen öğrencilerin tasarladığı robotlar da vardı.
Biz bu robotumuzu üç D yazıcıda e, kendimiz çıkarttık. E, bunu e, daha da geliştireceğiz.
Ben
Çinli astronotlar yeni kurulan istasyonun ilk uzay yürüyüşünü başarıyla tamamladı. yedi saatlik uzay görevinde neler yaşandı? Hep birlikte izleyelim.
Çin'in kurduğu ilk uzay istasyonu Tianhe'de ilk uzay yürüyüşü gerçekleşti.
sadece adamları okla öldürüyorum.
İki Çinli astronot pazar günü erken saatlerde istasyona on beş metrelik bir robotik kol eklemek üzere uzay yürüyüşüne çıktı.
Vay canına, kazanmak güzelmiş. Sevdim.
Görev sırasında panoramik bir kamera Tianhe çekirdek modülünün dışına monte edildi.
Arkadaşlar sizden gelmişken iki saniye bir parkur yapalım.
Liu Boming ve Tang Hongbo isimli iki astronot bu uzay yürüyüşüyle robotik kolun kurulumunu gerçekleştirdi. Bu robotik kol istasyonun geri kalan parçalarının bir araya getirilmesi ve son halini alması için kullanılacak.
Ee, arkadaşlar.
Çin Uzay Ajansı yetmiş tonluk istasyona iki modül daha eklemek için önümüzdeki aylarda toplam on bir fırlatma görevi planlıyor.
Tamam. Bakın. on bin. Yok artık.
Karnı acıkan bir kirpi yakınlardaki iki kedinin yemeğine ortak oldu. İşte yiyeceklerini paylaşan sevimli dostlar.
Anne. Anne. Şuraya bak.
Kırıkkale'de birlikte karınlarını doyuran kirpi ile iki kedi cep telefonuyla görüntülendi.
Nereye? Son bir kere daha Skywars oynayacağım. Sonra çıkacağım arkadaşlar.
Hacılar beldesinde yaşayan Berat Koyuncu evinin bahçesinde kedilerini beslerken kirpi bahçeye girdi.
Bak hile yapmayın. Hile kullananı
Koyuncu kedilerini beslediği kabı kirpinin Yanına götürdü. Kirpi ve kedilerin birlikte beslendiği o anları kaydetti. Karnı doyan kirpi daha sonra doğaya geri döndü.
Sokak hayvanlarının bakımı önemli.
Şehre mi indi te yemek için ya?
Özellikle yavru kediler daha fazla bakıma ihtiyaç duyabiliyor.
Ne? Acıkmış, ne yapalım?
İstanbul'da da bu konuyla ilgili özel bir çalışma yapılıyor.
Ne yapsın? Bu arada savaşmak için şey var mı? Lan kılıç çıkmadı.
Yaz aylarında bol bol yavru kedi görebilirsiniz.
Neyse bari keskinlik birliği var.
Bunun sebebi yaz mevsiminin dişi kedilerin ağırlıklı olarak yavruladığı dönemlerden biri olması. İstanbul'daki Kağıthane Belediyesi de sokak kedilerinin bakımı ve ihtiyaçlarını ihmal etmemek için çalışmalar yapıyor.
Arkadaşlar bakın.
İlçede yüz yirmi farklı besleme noktası var. Bu noktalara düzenli olarak mama ve su bırakılıyor. Ayrıca tam donanımlı hayvan ambulansıyla ekipler acil durumlarda sokak hayvanlarının olay yerinde imdadına yetişiyor.
Ya bütün sandıkları boşaltmış. Ben neyle savaşacağım acaba? Dur kapısını kapatayım.
Eğer yavru bir kedinin hastalığı varsa annesinden ayırmadan hayvan ambulansıyla tedavisi yapılıyor. Eğer yavru kedi yalnızsa veterinerlik biriminde muayene ve tedavisi yapıldıktan sonra sahiplendiriliyor.
Arkadaşlar ben de ne yapayım ya?
Kılıç gagalı sinek kuşu vücudundan daha uzun gagaya sahip bilinen tek kuş türüdür.
Arkadaşlar. Allah belanı versin, öldü sandım.
İtalyan ressamların tabloları İshak Paşa Sarayı'nda sergileniyor. Sergi kapsamında çocuklar için de özel bir sanat sınıfı kuruldu.
Evet arkadaşlar. Bunu da oynayalım hadi. Gir, girdik.
Tarihi İshak Paşa Sarayı özel bir sergiye ev sahipliği yapıyor.
Dedi sonuçta.
Ağrı'nın Doğu Bayazıt ilçesinde bulunan sarayda İtalyan ressamların tablolarından oluşan bir sergi açıldı.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu üzücü olabilir. Ama bilmiyorum, üç gün sonra ben yokum.
Sergideki resimler özel bir koleksiyona ait.
Yani şey ama akşam yokum.
Orijinal eserlerden oluşan sergide elli sekiz yağlı boya tablosu bulunuyor.
Belki sabah çekerim. Görüşürüz videosu.
Sergide çocuklar için de bir sürpriz vardı. Doğu Bayazıt'ın köylerinde yaşayan çocuklar için bir sanat sınıfı kuruldu. Çocuklar ünlü ressam Ahmet Güneştekin'den temel resim bilgileri aldı ve daha sonra birlikte serbest resim çalışması yaptı. İshak Paşa Sarayı'nın tarihi dokusuna zarar vermeden kurulan sergi üç Ağustos'a kadar ziyaret edilebilecek.
Biri yol yaparken bir tanesini açayım. Çarpar zaten.
Sırada hava durumu var. Bakalım yarın yurt genelinde hava sıcaklığı.
Sıcaklıkları nasıl olacak?
Hadi be.
Marmara bölgesi parçalı bulutlu ve güneşli. İstanbul ve Bursa otuz derece.
Hadi be. Yanlışlıkla.
Ege bölgesi güneşli. İzmir otuz dört derece.
Dur bir de bunun aşağısı var. Ben Aa aşağısına ben indim ya.
Akdeniz bölgesi güneşli. Hatay ve Mersin otuz iki derece.
Dur arkadaşlar ben aşağısına indim mi?
İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu ve güneşli.
Evet inmişim.
Ankara otuz bir derece. Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu ve güneşli. Sinop ve Samsun yirmi dokuz derece.
Arkadaşlar ben şuna gideyim ya.
Doğu Anadolu bölgesi güneşli. Erzurum ve Van yirmi dokuz derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi güneşli.
Hadi be. Arkadaşlar görüşürüz.
Şanlıurfa ve Diyarbakır kırk bir derece.
Ben burada çıkıyorum. Kendinize iyi bakın. Üç gün sonra görüşürüz videosu gelir.
Bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Ama biliyorsunuz yarın kaldığımız yerden devam
Bay bay. Neden kapat?